Bile yandı yüreğim.
Şu hareketinden sonra bine düşeceğiz.
Ya zaten bine düşeceksek şu anda gitsinler yani. Anladın mı? Eğer bu durum için buradalarsa insanlar şu anda gitsinler. Ben çok samimi bir şekilde durumu anlattım. Durumu izah ediyorum yani. Dediğim gibi büyütülecek, biz düşman düşman değiliz.
O zaman
Kimse düşman değil zaten. Ha bu arada benim kimseye karşı öyle bir şeyim yok. Şimdi bazı süper filozof arkadaşlar görüyorum, denk geliyorum, bakıyorum. Yani şimdi yorumlama yapıyorlar mesela.
evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu iki M C'yi de beğenen, dinleyen insanlara gelsin.
Oğlum bak yayın kapanıyor
Tamam. E, e, durdurmamın sebebini hemen açıklayayım. Yanlış anlamayın. E, müzikleri tam Shazam gibi ve yayını durdurabiliyor Instagram.
da gülmüyor şu an.
Benim başıma geldi.
Herkes sinir krizi geçiriyor.
Hayır canım. Şöyle bir şey yapalım. E, ben yayından hemen bir çıkıp tekrar geleyim mi?
Niye? Ağ-
Çünkü seste bir problem oldu.
Ağlayacak yayından.
Hemen bir kapatıp geliyorum.
Ha? Tamam hadi ağla gel. Hadi.
Bak, üç saniye.
Tamam hadi. Of Harun yalnız bıraktın beni. Tarayacaklar beni şimdi bak. Kafayı yemeyin oğlum. Kurumasın boğazınız. Sinirlenmeyin. Sinirlenecek bir şey yok bunda ya. Evet, ağlarkenki videolarınızı bekliyorum o zaman. Ne diyeyim yani. Bu kadar duygusallaştırmaya gerek yok ya şu işleri gençler. Hı.
Evet.
Sildin gözyaşlarını.
Sildim.
Ya bilmiyorum tabii bunları konuştuk da belki Güm diye bir albümde <laughs> gelebilir.
Bunu yapma ya.
Dark Lord, Dark Lord günden gün oluyor Zodiac. Tamam dur Mete'yi alayım yayına ya. Harun seni şey yapayım da.
Görüşürüz.
Ciddi zannettim ha. Çok değişik şeyler olabilirdi.
Ya sen de mi düştün ya?
Düşerim baba, ne olacak? Bugün her şey olabilir ya.
Olabilir. Bugün her şey olabilir.
Yaptığımız şaka da bir şakaydı deyip bir üst levele <laughs> taşınabilir olay.
Bilmiyoruz yani. Tamam böyle konuştuk, durumu anlattık da durumu anlattım. Durumu izah ettim. Yani ne olur bundan sonra orası bilinmez. Ne olacak?
Her şeyin hayırlısı olsun hocam.
Kesin, kesinlikle her şeyin hayırlısı olsun.
Evet.
Yollar çizildi.
Efendim?
Yollar çizildi diyorum ya.
Aynen.
Ne demiş şair? Yolumuz kesişir, fikirler pekişir, ruh halim darmaduman. Bu nasıl bir pis?
Bu nasıl bir psikoloji?